Ablandan sana kalan sadece bu. Emanetin. Al. Al ve çek git kapımdan.
Hayır. Hayır sus. Sus, sen ne dediğini farkında değilsin, sus. Sus dedim sana. Sus, sus. Sus artık sana diyorum, sus, sus.
Duymuyor musun ne dediğimi? İnkar etmenin bir faydası yok. Ablanın katili benim diyorum sana. Kendisi olduğunu söyleyince suçu üstlenmekten başka çarem kalmadı. Abim yapamazdı orada. Hapiste yaşayamazdı.
Neden en başından söylemedin gerçekleri bana? Neden güvenmedin?
Katili bulup hapse göndermek için çok kararlıydın. Yemin etmiştin. Başka seçeneğim kalmamıştı. Abimi korumak zorundaydım. Başka çarem yoktu.